Sayın Bakanımızın açıklaması. Kayıplarımızın ve ağır hasta sayılarımızın sayısını azaltacak olan da bitirecek olan da tedbirlere tam uyumdur. Aktif hasta sayımız artmaya devam ediyor. Tedbirlere uyarsak kazanan biz olacağız. Güç tedbirde. bir Eylül iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz dokuz bin dört yüz kırk üç. Bugünkü hasta sayısı bin beş yüz yetmiş iki. Bugünkü vefat sayısı kırk yedi. Bugünkü iyileşen sayısı bin üç. Toplam test sayısı yedi milyon iki yüz kırk yedi bin dokuz yüz otuz beş. Toplam hasta sayısı iki yüz yetmiş bir bin yedi yüz beş. Toplam vefat sayısı altı bin dört yüz on yedi. Hasta sayısındaki zatürre oranı yedi nokta altı. Ağır hasta sayısı dokuz yüz doksan bir. Toplam iyileşen hasta sayısı iki yüz kırk beş bin dokuz yüz yirmi dokuz. Günlük test vaka oranı ise aynı bir nokta kırk dört.